Ya bunu işte anlaman gerekiyor. Ya da anlamıyorsan da İngilizce bilmeden gelebilir misin? Gelirsin. Çalışır mısın? Çalışırsın. En kralını yaparsın. Bunu bir kenara koyduk. Şimdi hangi meslekleri yapabiliriz? Amerika'ya gelmeden önce en çok araştırma yaptığım konulardan bir tanesi de İngilizce bilmeden Amerika'da yaşamak, İngilizce bilmeden Amerika'da çalışmak. Bu konular hakkında çok araştırma yaptım. Çünkü İngilizce seviyemin yeterli olmadığını düşünüyordum ve doğru düşünüyormuşum. Harbiden de yeterli değilmiş yani. Dediğim gibi geleli bir yıl oldu. Dönüp arkama baktığım zaman izlediğim videolardaki insanlar tamam eyvallah yalan söylememişler ama eksik söyledikleri noktalar var. Bunları tamamlamak da bizim görevimiz. Ama ve lakin Amerika'da İngilizce bilmeden çalışabilecek işler nasıl yaşanabilir? Bu konuya geçmeden önce bir çay çorba alalım. Daha sonra sahile doğru geçelim. Orada da videonun kapanışını yapalım. Şimdi telefondan siparişimizi verelim. Giderken yol üstünden onu alırız. Oradan da geçeriz dediğim gibi. Abi şimdi order diyoruz. Burada kuşburnu yok mu? Kuşburnu. Hot teas. Oralet. Oralet de yok galiba.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
Nane limon var mı? Nane limon. Nane limon da yok. Ne alacağız? Cold coffees. Şuradan o zaman bir tane <clears throat> chocolate cream cold brew alalım. Size options. Tall, grande, venti, Trento.
Hangisi beyefendi? Onların üçü de ayrı boy.
Tall grande venti bitti gitti hadi la.
<laughs> Grande alalım. Ice de olsun tamam fark etmez baba hadi ver ya. Of of. Continue. Şuradan. Tamam. Tamam siparişi verdik. Ya aslında normalde kahve kültürü olan insanlar değiliz de Ümraniye'de ben çay ocağında, kıraathanelerde takılan bir insandım. Hayatımda toplasan 3 kere Starbucks'a gitmişimdir Türkiye'de. Ha buraya geldik, biraz alım gücümüz arttı ya. Hemen sosyete icatlarına başladık. Şimdi Starbucks'tan sabahları kahve içmeden kendime gelemiyorum yani.
Sen kahve içmeden de gayet ayılabiliyordun. Bunu bana itiraf ettin.
Starbucks'a geldik. Mekanı da güzel yapmışlar ha. Göstereyim.
Basma basma. Basma. Al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Evet, kahveyi aldığımıza göre sahile doğru geçelim. Bu arada giriş yapalım. Şimdi ne diyorduk? İngilizce bilmeden buraya gelmek ne demek? Şimdi adamın iddiası şu. Hiç İngilizce bilmeden Amerika'ya gelebilirsiniz, çalışabilirsiniz, normal hayatınıza devam edebilirsiniz. Şimdi burada bir sıkıntı var. Sıfır İngilizce ile bir insan Amerika'da yapıyorsa, örneğin demek ki sen hiç Arapça bilmeden Arabistan'da da yapabilirsin. Hiç Almanca bilmeden Almanya'da da yapabilirsin. Hiç Fransızca bilmeden Fransa'da da yapabilirsin demek bu. Ben şahsen yapamam. Amerika'da çalışabilir misin? Çalışabilirsin. Bu konuda bir sıkıntı yok ama orada önemli bir kriter var. O da şu. Sana birisi yardım edecek mi? Çünkü yani bu sefer bu şekilde anlattığın zaman <laughs> insanlar şöyle mi anlıyor bilmiyorum. Yani Amerika'ya geldin, havalimanından indin, direkt bir restoranın bulaşıkhanesine girip bulaşık yıkamaya başlıyorsun. Hemen para kazanıyorsun. Böyle bir dünya yok yani sonuçta. Senin gideceksin, iş bulacaksın, konuşacaksın. Şartlar uygun mu, değil mi? Bunların kararını vereceksin. Sana yardımcı olması gereken birisi olması gerekiyor. Ya sen İngilizce bilmezsin, gelir seni işe sokar, yardım eder. Bir sıkıntın olduğu zaman telefonda ararsın. Ondan sonra yardımcı olur. Yani bunlar önemli şeyler. Bunlar olması lazım. Onun harici sıfır İngilizceyle bir insan nasıl yapabilir ben onu düşünemiyorum yani. Çünkü az buçuk ben bile İngilizce bilmeme rağmen biz çok sıkıntı yaşadık. Benim arkadaşım mesela ırkçılığa uğradı. Mola saatinin bitmesine 3-4 dakika kalıyor. Bir kişi Türk, diğerleri Amerikalı. Menajer, yöneticin de Amerikalı. Geliyor, o kadar kişi arasından seni seçiyor. Diyor ki gel sen buraya diyor. Seni çalıştırmaya başlıyor. Kendisi diğerleriyle birlikte gırgır şamata yapmaya devam ediyor. Sen de bu sefer ne oluyor biliyor musun? Diyorsun ki lan bir İngilizce bilsem ben sana söyleyeceği biliyorum da hakkını savunamıyorsun. Şimdi o yüzden sıfır İngilizce ile gelmek biraz cesaret ister. Ben mesela kendimi şu şekilde avutuyordum Türkiye'deyken. Dedim ki oğlum az biraz da olsa İngilizce biliyorsun zaten. Anladın mı? Senin pratiğe ihtiyacın var. Sen Amerika'ya gitsen şöyle 3-5 ay tamam biraz konuşsan takılsan çözersin zaten diye kendime bu şekilde telkinlerde bulunuyordum. Ama geldiğim zaman öyle olmadığını gördüm. Özellikle siyahi insanların konuştuğu İngilizce var ya. Abi adamlar dudağını açmadan konuşuyor. Gerçekten sokak İngilizcesi çok farklı bir şeymiş. Onu gördüm burada. Evet, şimdi Üsküdar sahile geldik. Şu manzarayı ilk önce bir göstermek istiyorum. Ya ben de normalde İstanbul'da yaşayan birisiyim. Deniz güzel bir şey ama okyanus farklı ya.
Şu konuda hemfikir olmamız lazım. İngilizce kesinlikle bir seviyede bilmen gerekiyor. Hiç bilmiyorsan da en azından yardımcı olacak birisi gerekiyor. Yani bunu bir kenara koyduk. Şimdi hangi meslekleri yapabiliriz? Örnek verelim. En çok popüler olanlardan bir tanesini paket dağıtımı. Yani arabayla geçiyorsun, yemek dağıtıyorsun. Burada da şunu savunuyorlar. Diyorlar ki zaten arabanın içerisindesin. Restorana gidiyorsun, bir yemek alıyorsun. Ondan sonra götürüp müşteriye teslim ediyorsun. İngilizce ihtiyaç duymuyorsun ama bazı noktalarda ihtiyacın oluyor. Örnek veriyorum. Mesela diyelim ki paketi alırsın, müşterinin adresini bulamazsın. Müşteriyi araman gerekir. Arayacaksın. Nasıl konuşacaksın eğer İngilizce bilmiyorsan? Hani ben geldim, siparişinizi getirdim, kapıyı bulamadım, neresi? Hani eğer bu seviyede de İngilizcen yoksa burada yaşayacağın stresi bir düşün. Elinde sipariş var, Amerika'dasın, yeni gelmişsin. Siparişi teslim etmen gerekiyor ama iletişime geçemiyorsun. Zor bir şey. Mesela ikinci yapabileceğin meslek ne? Büyük marketlerin otoparklarında alışveriş arabalarını taşımak, düzenlemek, bunları yapabilirsin. Sonuçta gideceksin market otoparkın içerisinden oradaki market arabalarını alacaksın, getireceksin. Marketin girişine koyacaksın. Üçüncü bir meslek olarak şunu örnek verebiliriz. Bulaşık yıkamak. Bunu da yaptım. Bulaşık yıkarken evet İngilizce gerekmiyor. Sorun sıkıntı yok. Tamam mı? Gidiyorsun. Zaten sen restorana gittiğin zaman bulaşıklar seni bekliyor orada böyle bir dağ şeklinde. Bekliyor, onları yıkıyorsun, geri alıyorsun, çıkıyorsun. Dördüncü iş olarak gene bir restoranda komislik yapabilirsin. Garson masadan siparişleri falan alır. Sonra sen tabakları toplarsın, silersin vesaire. Beşinci iş olarak inşaat, tadilat işlerinde çalışabilirsin. Onlar da gerektirmiyor. Mesela örnek veriyorum, bir boya ustalığın vardır ya da elektrikten anlıyorsundur. Bir binanın elektriğiyle alakalı, boyasıyla alakalı tamir tadilat işlerini yapabilirsin. Ama işte demek istediğim nokta şu. Tamam, ben şunu izah etmeye çalışıyorum. Evet, İngilizce gerektirmiyor olabilir ama örnek veriyorum boyacısın. Boya yapıyorsun. İşini çok iyi biliyorsun ama İngilizce bilmiyorsun. Ya ev sahibi de sana gelip dedi ki ya pardon şunu bir açık ton yapabilir miyiz? Örneğin. Ya bunu işte anlaman gerekiyor. Ya da anlamıyorsan da yanında birlikte çalıştığın insanın bu belli bir seviyede İngilizce bilmesi gerekiyor ki sana daha çok olumsuz etkisi olmasın. Benim özetle demek istediğim nokta şu. İngilizce bilmeden gelebilir misin? Gelirsin. Çalışır mısın? Çalışırsın. En kralını yaparsın. İngilizceni de burada geliştirirsin. Ana dilin gibi yaparsın. O konuda bir sıkıntı yok. Zaman her şeyin ilacıdır. Her şeyi zamanla toplarsın. Benim burada demek istediğim nokta şu. Uyarıda bulunmak istiyorum ki geldiğin zaman eğer bu tarz ırkçılıkla, ayrımcılıkla, kötü sözlerle karşılaştığın zaman psikolojin etkilenmesin. Buraya gelmek istiyorsan ve İngilizce konusunda sıkıntı yaşayabileceğini düşünüyorsan benim sana nacizane tavsiyem şu.
Tamam, Türkiye'de yaşıyorsun. Belki pratik yaparak İngilizceni böyle çok geliştiremezsin ama listening'ini, duyma yeteneğini geliştirebilirsin. Bundan dolayı müzik dinlemek, film izlemek senin konuşmana belki çok fazla katkı sağlayamaz ama duymana ve anlamana çok fazla katkı sağlayacağından dolayı bunları yapmayacağını <laughs> biliyorum ama gene de söylemiş olalım, bizden çıksın. Evet, videonun sonuna geldik. İlk video için de sadece şunları söyleyeyim. Benim hakkımda bilmeniz gereken şeyler şunlar. Adım Emrah, soy ismim Genc, Türkiye vatandaşıyım, Amerika'dayım, yorgunum, biraz da yalnızım.
Allah'a bak, hadi Allah'a bak.